My New Friend Is So Fun. Mo Willems'ın kitaplarından çok güzel. Bu da bir serinin kitabı ve ilk kitap, ilk seri Piggie ve Gerald'ın hikayesiyle başlıyor. Yani bu filin hikayesiyle başlıyor. Arkadaşlık kurma üzerine kitaplar ve arkadaşlık kurarken farklılıklara saygı, ortak alanlar neler, farklı olduğumuz yerler neler, hissettiğimiz duygular nasıl, bunları çok güzel yansıtan, tanıtan ve çok basit hikayelerle gösteren kitap serisi var Mo Williams'ın. Bu kitapta da yılanla karşılaşıyor. İşte "Hi Gerald, hi Snake. İşte Piggie'yi gördün mü?" diyor. O da benim en sevdiğim arkadaşım, best friend'im Brian'la beraberler diyor. Aa diyor, işte Brian çok naziktir. O da diyor Piggie de çok naziktir. İkisi de arkadaşlarını övüyorlar, çok mutlu hissediyorlar. Sonra kesin eminim birlikte çok eğleniyorlardır diyorlar. Yani ama çok eğleniyorlardır diyorlar. Ve bakın buradan düşünebilir çocuklar nasıl hissediyor acaba? Biraz endişeleniyorlar ya artık bize ihtiyaçları olmazsa, birlikte çok eğleniyorlarsa diye. Ve hemen yanlarına gitmek istiyorlar. Oo! Çünkü artık onların arkadaşları olmayacak diye düşünüyorlar. Tabii bunları biz söylemeyelim. Bunları çocuklara soralım. Onlar söylesinler. Sizce nasıl hissediyor? Senin böyle hissettiğin zamanlar oldu mu? Ne yapabilirler bu durumda? Hemen yanlarına koşuyorlar. Piggie, Brian. Arkadaşlarını kaybetmek istemiyorlar aslında. Tek istedikleri bu. Aa, bakın ne kadar da çok eğleniyorlar. Çok mutlular, çok keyifliler. Ah, merhabalaşıyorlar. Sizce bu hikaye nasıl devam edecek? Biz çok eğlendik, birlikte harika şeyler yaptık. Best friend oyunları oynadık. Best friend oyunları mı? <laughs> İnanılmaz güzel yansıtıyor duyguları. Ve en sonunda diyorlar ki hatta en sevdiğim arkadaşım resmini bile yaptık. Ne diyorlar, artık sanırım onları kaybettik diye düşünüyorlar. Ve bakın diyor ki ben kapatamayacağım gözlerimi. Ama ben yılan diyor.
Kapatacağım gözlerimi.
Yılan diyor ki ben kapatamayacağım. Niye sizce?
Çünkü elleri.
Sonra bir gösteriyorlar ki kimlerin resimlerini yapmışlar. Tabii ki best friendlerinin. Ve hikaye de burada bitiyor. Diyor ki aa, siz bize ne söyleyecektiniz diyorlar. <laughs> Yine arkadaşlar iyi eğlenceler dileyecektik diyerek gidiyorlar. Arkadaşlıkta yaşadığımız sorunları çok güzel bir dille anlatan bir kitap bu. Ama serinin diğerlerini de lütfen okuyun. Çok eğlenceli ve düşündüren kitaplar.